Evet, şimdi size nasıl iyi bir davulcu olunur onu size göstereceğim.
Peki iyi davulcu olabilir miyim?
İyi bir öğrenciysen tabii ki iyi bir davulcu olabilirsin.
Sizi can kulağıyla dinliyorum. Şu kulaklar var ya, onlarla dinliyorum. Hem de canla beraber, can kulak. <laughs>
Sus be kardeşim ya. Çır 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 konuşuyorsun sen ya. Sanki bir makine gibisin ya. Allah'ım ya Rabbi. Neye çarptık ya? Duvara mı çarptık?
Efendim, müsaade edin, ben bu arkadaşın kafasına tokmakla vurayım. Anlaşılan bu susmuyor.
Ay vurması müdürüm. <laughs> Bak sustum. Bak ne güzel uslu oldum. <laughs>
Kimse kimsenin kafasına vurmasın. Evet, beni dinleyin. Evet beyler, öncelikle 3 sorum olacak. Vereceğiniz cevaplar kararımı etkileyecek. Şimdilik oturun bakalım.
Haydi sor sor sor. Bekliyoruz sorunu. Sor sor. Başla.
Sus be! Sus be! Sus be! Sus! Sus! Yine başımızı belaya koyacaksın.
Tokmağı kafana vuracağım ha.
Evet, soru 1. Davulunuz patlarsa ne yaparsınız? Sırasıyla cevap verin.
Ben şimdi cevap vermem. Kopya çekerler.
Hayır, hayır, kopya kabul etmiyorum. Kim ne söylerse o ona ait olacak.
<laughs> Patronum, eğer davul patlarsa bir yerde bir teneke bulacağım, teneke alacağım. Tık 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 teneke çalacağım. Tık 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 teneke çalacağım. Tık tık tık. Al sana böyle.
<laughs> Ben kaset çalar kullanırım davul yerine.
<laughs> Çok kolay. Ben de gidip yedek bir tane davul getireyim. Yedek davul boldur. <laughs> Çok basit bunlar. Verdiği sorulara bak. Sorduğu sorulara bak ya. Söyle söyle. <laughs>
Evet, ikinci soru. Sahur zamanını nasıl bileceksiniz?
Ben söyleyeyim. Şimdi nasıl olacak biliyor musun? Ezan okunacak. O zaman bileceğim sahur olacak.
Şimdi efendim biliyorsun, böyle böyle saatler var. Onu bir kuracağım. O saat çaldığı zaman o zaman bileceğim ki sahurdur.
Ben telefonu ayarlayacağım. Teknoloji meselesi. O zaman hiç sahur vaktini kaçırmayacağım.
Peki, son soruyu soruyorum. Mani bilir misiniz?
Ben bir mani söyleyeyim. Geldi Ramazan!
Ne? Ramazan mı geldi? Nereye saklanayım?
Ya İdris, sen ne yapıyorsun? Neye saklıyorsun sen ya?
Şşt, şşt, lütfen sus. Ramazan beni görmesin. Görmesin Ramazan beni.
Neden?
Adama bak ya. Neden diyor. Ya neden olması var mı? Ne nedeni? Ben Ramazan'dan borç almıştım. Gelip benden istemesin. Vallahi görse parasını isteyecek benden.
Korkma. Bu Ramazan o Ramazan değil.
Ne? O Ramazan o Ramazan değil. İyi. İyi demek. O Ramazan o Ramazan değil. Oh, rahatladım ya. Rahatladım. Yerime geçeyim.
Susun da manimi bitireyim.
Susmuşuz. Sen manini söyle söyle. <laughs>
Geldi Ramazan, sefalar getirdi, şenlendi evimiz.
Evet, sıradaki.
Kalkın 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 suhure. Kalkın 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 suhure. Kalkın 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 suhure.
Bu da güzel. Sıradaki.
Sana söylüyor sana. Ne etrafına bakıyorsun? <laughs>
Alo, söylesene manini.
Tamam tamam söylüyorum. Hoş geldin Ramazan. İftarlar geldi. Ne güzel iftarda sofralar doldu. Etli pilav makarna, ondan sonra da çorba, ondan sonra ne güzel şeyler. Oh şap bu. Oh yiyorsun. Hoş geldin Ramazan. Her akşam güzeldir. Yemekleri hepsi de çok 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 özeldir. Bak ne güzel söylüyorum.
Evet, maniler söylendi. Şimdi kurayı çekip muhtara göndereyim.
Ne? Kura çekimi mi? Muhtar mı? Gören de UEFA'ya katılacak zannedecek.
Evet beyler, talep çoğalınca davulcu seçmek de biraz zorlaşıyor.
Peki ne kadar maaş alacak kurayı kazanan kişi?
<laughs> Bizde maaş yok. Bizde gönüllülük esastır.
Ne? Maaş yok mu? Ha, şimdi hatırladım. Benim işim var da benim gitmem gerekiyor.
Olmaz. Kimse gidemez. Şimdi ders vereceğim. Davulu iyi çalan davulcu olacak.
O zaman ben davulu çok kötü çalacağım.
Getirin davulu.
Davul yok ki.
Ben de davul getirmedim.
Bende de davul yok. Şimdi ben gideyim.
Kimse gitmeyecek. Davul yoksa davulsuz ders vereceğim.
Nasıl? Davulsuz ders. Ya hocam, davulsuz ders olur mu? Olmaz ki.
Olur, olur. Bal gibi olur.
Ben başlayayım.
Evet, başla. Do, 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 fa, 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 mi, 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 re, do, fa, mi, sa. Olmuyor, olmuyor. Ağzınla olmuyor.
Hocam, eğer olmuyorsa ben gideyim, zaten işim de var. Tamam hocam. <laughs>
Kimse gitmeyecek, o kadar. En iyisi davul niyetine başka bir şey bulup da çalalım.
Ben hemen bir şey bulayım, hemen geleyim.
Evet, hemen bul gel.
Ben birinciyim, ben birinciyim.
Evet, evet, hadi heyecanlanma fazla. İlk sen çalıyorsun, çal bakalım. Do, do, do. Evet, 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 güzel, harika. Devam, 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 devam et. Re, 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 mi, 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 fa, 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 si, si, si.
Eğer gerçek davul olsaydı var ya, daha güzel olacaktı.
Dur ben çalayım.
Sabır, arkadaştan resital dinliyoruz.
Resistan dinliyoruz. O nedir? Yeniliyor mu? <laughs>
Resistal değil, resistan dinliyoruz. Hadi do do do, re re re, mi mi mi, fa fa fa, fa do re mi fa si la sol.
Hocam güzel söylüyorsun da ya bu gördüğün arkadaş notalara göre çalmıyor ki.
<laughs> Biliyorum, ben de hava olsun diye söylüyorum.
Şimdi ben çalayım mı?
Peki sen çal bakalım nasıl çalacaksın.
Vay, ne oldu ya? Bu resmen benim elimde çaldı bu ya.
<laughs> Buna çalma denmez. Buna kaptı kaçtı denir, tamam mı? Kaptı kaçtı oldu yani.
Yavaş. Çal da bakalım nasıl çalıyorsun.
Notaya gerek var mı efendim?
Gerek yok. Nasıl çalıyorsan öyle çal.
İnşallah o güzel çalar da ben değil de o davulcu olur. Ben gönüllü değilim. Ben para istiyorum.
Vay, müdür onu beğendi. Ben davulcu olamam.
Oh! Müdür onu beğendi. Kesin bunu davulcu yapacak. Yani benim yolum görünüyor. Allah'ım sana şükürler olsun. Ben davulcu olmadım. Ya parasız davulcu olur mu ya? Parasız ya. Bizim çoluk çocuğumuz var ya. Parasız olur mu? Ben dedim ki maaşı var. Maaşı güzeldir. Vallahi eğer ben gönüllü davulcu olsam ben gönlümle beraber öleceğim. Olmaz ki parasız. Ah Allah şükürler olsun. <laughs> O birinci oldu. <laughs>
Çok güzel davul çalıyorsun. Şimdi sıra diğer arkadaşımıza geldi.
Ben çalmasam olmaz mı? Ben davulu taşıyamam. Ah bende bel fıtığı var. İnan ki bel fıtığı var. Ah bahal ağrıyor. Ah ben çalamam, çalamam hocam. Ay.
Olmaz, çalacaksın. İşimiz var. Ramazan geldi de gelecek.
Peki biraz çalayım.
Hayır, hayır, biraz olmaz. Çok çalacaksın, en az 2 saat.
Ne? 2 saat mi? Pazarlık yok mu? Pazarlık yaparım lo. 2 dakika yeter tamam kurban. 2 dakika. Pazarlık payı olması lazım yani. Böyle bu pazarlık payı olmazsa ben geberip giderim. 2 saat ya. <laughs> Vicdan lazım meselesi var ya.
Tamam o zaman 1 saat çal.
Hadi hadi. 3 dakika yeter tamam kurban. 3. 3. 3.
Yarım saat.
2,5 dakika. Tamam. Hadi anlaştık. 2,5 dakika lo. O da çoktur ha. Tamam.
Hadi 5 dakika çal olsun bitsin.
5 dakika mı? 2 dakika tamam olur tamam. 2 dakika lo. Tamam hoca. <laughs>
Daha iyi çal, 2 dakika bitsin bakalım.
1 dakika. Tamam çalıyorum.
Ben bu pazarlıkta hiçbir şey ben anlamadım ben.
Kim kimi kandırdı anlamadım vallahi.
Haydi başla.
Hazırsınız.
Evet, evet, evet. Hazırız.
Günah benden gitti.
Süre doldu mu?
Hayır. Dur. Son 2-3 saniye. 1, 2, 3, bitir.
Bitti mi? Oh! Ben kaybettim. Ben şimdi gideyim.
Olmaz. Sen kazandın. Bir yere gidemezsin.
Olur mu? Davula bile vurmadım. Nasıl kazandım?
Evet. Diğer arkadaşlar iyi bir performans verdiler, hazırladılar. Ama kazanamadılar. Sen ise profesyonel olarak bir gösteriş yaptın. Onun için sen kazandın.
Anlamadım. Profesyonel ben miyim?
Çok alçak gönüllüsün ama benden kaçmaz.
Ay, bana bir şey oluyor.
Ayıltın arkadaşınızı, sevinçten bayıldı.
Bu nerede çıktı ya? İşimizi bozdu bu ya. Ayık, ayık, ayık.
Bırakmadılar tokmakla kafasına vurayım.
Üzülmeyin arkadaşlar. Bir dahaki Ramazan'da inşallah siz olursunuz.
Ne?